Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Bangladeş'ten hepinize selamlar, sevgiler. Bugün burada inşallah merhum Kasım Çalışkan ve merhum İhsan Çalışkan adına vakfımıza bağışlanmış olan su kuyusunun açılışını gerçekleştireceğiz. İsimleri ile bu güzel hayra vesile olan merhum beyefendilere Allah Subhanahu Teala'dan gani gani rahmet diliyoruz. Mekanları cennet, kabirleri gül bahçelerinden bir bahçe olsun. Kasım ve İhsan Bey hayrına yapılan bu hayrat Bangladeş'in Bhoirab köyünde bulunmaktadır. Burada bugüne dek temiz suya hasret kalmış yaklaşık olarak 105 kardeşimiz yaşıyor. Ancak bugün itibariyle rahmetli beyefendiler ve bağışçıları sayesinde onlar da en hayati ihtiyacımız olan suya kavuştular. Bağışçılarımıza buradaki kardeşlerimizin sesini duyarak bir damla umut oldukları için en kalbi teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu kuyudan her damla su içildiğinde, her abdest alındığında ve her gönül ferahladığında hasıl olacak sevap kıymetli bağışçılarımızın ve rahmetli beyefendilerin hanelerine yazılsın. İnşallah Rabbimiz kendilerini ve nesillerini daima hayırda yarışan iyi Müslümanlardan eylesin. Onları ahirette Hazreti Havz-ı Kevser ırmağında yakınları ile kavuştursun ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi komşu eylesin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارحم، اللهم ارحم من رحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم، اللهم ارحم Kasım Çalışkan، اللهم ارحم ihsan Caliskan برحمتك الواسعة، برحمتك الواسعة وبجنة الفردوس. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.